Fransa'da işsizlik sigortası sisteminde yapılan köklü değişiklikler, iki bin yirmi beş yılından itibaren işsizlere daha az destek sağlanmasına yol açacak. Yeni düzenlemeler, özellikle yaşlı işsizleri ve sınır ötesi çalışanları etkileyerek, hükümetin yılda dört yüz kırk milyon euro tasarruf sağlamayı hedeflediği bir bütçe planının parçası olarak kabul edildi. Yeni düzenlemelerle birlikte, yaşlı işsizlerin işsizlik maaşı alma süresi kısaltılacak. elli üç elli dört yaş arasındaki işsizler, daha önce yirmi iki buçuk ay süreyle maaş alırken, bu süre on sekiz aya indirilecek. elli beş yaş ve üstü işsizlerin ise işsizlik maaşı alma süresi yirmi yedi aydan on sekiz aya düşürülecek. Bu değişiklik, altmış dört yaşına yükseltilen emeklilik yaşıyla uyumlu hale getirilerek, işsizlik maaşı hakları bu yaşa kadar uzatılacak. Sınır ötesinde çalışan Fransızlar, daha önce yüksek maaşlarına göre daha fazla işsizlik maaşı alabiliyordu. Yeni düzenlemeye göre, bu maaşlar Fransız yaşam standartlarına göre yeniden hesaplanacak ve düşürülecek. Bu değişiklikle birlikte hükümet, yılda iki yüz elli milyon euro tasarruf sağlamayı hedefliyor. Yeni düzenlemeler, işsizlik maaşı hesaplamasında da değişiklikler getiriyor. Artık, maaşlar ayın iş günü sayısından bağımsız olarak otuz gün üzerinden hesaplanacak. Bu, işsizlerin yıllık beş altı gün maaş kaybı yaşamasına yol açacak. Fransa'da iş arayanların, işsizlik maaşı alabilmek için durumlarını her ay France Travail platformu üzerinden güncellemeleri gerekiyor. Durum güncellemesi yapılmazsa, iş arayan kişi işsizler listesinden çıkarılabilir ve işsizlik maaşı ödemeleri askıya alınabilir. Güncellemeler, her ayın yirmi sekizinden sonraki on beş gün içinde yapılabilir. Yeni düzenlemeler, işsizlerin haklarını azaltırken, hükümetin bütçe açığını kapatma amacını taşıyor ve Fransa'da sosyal güvenlik sisteminde köklü bir değişim sürecini başlatıyor.